Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle konuşmayı unuttum yine. Çünkü böyle görülüyordu. Yani ne yazdığı görünmüyordu. Bugün sizlerle gökyüzü evini yapacağız. Sesini açalım birazcık. Gökyüzü evini yapacağız bugün sizlerle. Arkadaşlar adamın tipini inşallah beğenirsiniz. Enderman kostümüyle yaptım.
Şey sürekli. Ne konuşacağız baba oğlum? Oğlum Allah
İnşallah beğenmişsinizdir.
iyi görevler dilerim. Arkadaşlar gibi seviyorum
Şimdi gökyüzü evi yaparken abi
Ben de seni yani öyle izine geleceğiz işte.
<laughs> Survival'a girmişim.
Böyle böyle diyor. 14'ünü vereceğim.
Kritik.
Doğum günü. Oğlum için aslında.
Arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Yani gökyüzü evi yapılırken tahta kullanacağız tabii de yani. De merdiven. Merdiven kullanacağım ben. Allah. Merdiven kullanacağım. Bir de meşale. Evin içinde meşale olmaz da ne olur? Kapı şimdi meşale alın. <laughs> Allah'ım ya. Değiştirmeyi unutuyorum. Bu da benim evimde desen kalsın. Tahtayı almayı unuttuk. Bu da benim evimin önünde desen kalsın dediğim gibi. Şöyle yapayım. Arkadaşlar böyle gökyüzü adı üstünde gökyüzü evi. Böyle yukarı yapacağız. Tabutların olduğu yere. Böyle birazcık uzun olacak. İyi, iyi. Vay terbiyesiz ya. Videoyu kapatacağım yeri göremiyorum. O kadar görünmüyor yani. Tabutlara çıkacağız arkadaşlar. Bulut bulut bulut. Bulut nerede? Biraz üstümüzde. Niye çok çıkmışım. Hadi hadi. Hadi hadi. Tamam. Çık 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 çık. Neden çıkmıyor? Blok sınırı değil daha burası. Daha çok var bu blok sınırına. Yani blok sınırı daha oraya blok koyamıyoruz arkadaşlar. Yani tahta olur. Başka bir şey olur. Onlardan koyamıyoruz ama kendimiz çıkabiliyoruz. Orayı kendimiz geçebiliyoruz. Oraya yaklaşmak üzereyiz. Hadi yapabiliriz. Bayağı yüksek oldu ha. Bir de buradan bir de buraya çıkması var. Merdiven yapması var. Ha, blok sınırı var sandım ya burada. Hadi az kaldı ya. Az kaldı gerçi.
Abi yapma ya. Neyse kıralım birazcık. Kırmak zorundayız. Blok sınırı var herhalde. Daha bu bloktan daha fazla kullanamazsın diyor herhalde. Kır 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 kır. Aşağı in aşağı in aşağı in. Birazcık daha kıralım ya. Çok fazla yüksek olmuş. Bize çıkmamız da zor olacak o zaman. Ağaç ev gibi bir şey oldu arkadaşlar bu. Abi merdiven neden yaptım ya? Merdivene gerek yok. Sonra bu tahtaları, yukarı çıkardığımız tahtaları kıracağız. Arkadaşlar hasta oldum, o yüzden mikrop çekiyorum içime. Çekiyorum böyle mikrop çekiyorum. Geliyor arkadaşlar. Bomba geliyor. Arkadaşlar gerçekten çok acı bir durum. Bu benim dramım. Dramım bu benim. Çok kötü bir dram. Kimse olmasın bu hastalığı. Arkadaşlar ilkbahara alerji de değil bu. Grip. Normal grip oldum ya. Şükür domuz gribi değil. Şükür. Neyse biz konumuza dönelim. Böyle yukarı yapacağız gökyüzü evini. Çünkü adı üstünde gökyüzü evi. Belki birazcık daha geniş yapabiliriz. 128 blok koymuşuz yani. Ta bulutlara kadar 128 blok koymuşuz. Çok değişik bir şey. Birazcık fazla koymuşuz. Ama bence 41'de blok sınırı olması birazcık mantıksız ya. Yeni güncellemede şey yapsınlar. Aslında yapmadılarsa yapsınlar. Ben çünkü 13.1'de oynuyorum. 14.1 bile çıktı yani. Yapmamışlarsa yapsınlar. Blok sınırı olmasın. PlayStation'da da yapsınlar. Hayvan sayısı sınırı, blok, yani yaratık sınırı, yaratık sınırı olmasın yani, sınırsız olsun. Onu değiştirsinler oyun yapıcıları. Çok fazla eğlenceli olmuyor. Bu kadar genişlik yeter herhalde. Neyse birazcık daha geniş. Geniş geniş. Adı üstünde ev. Odalı olmayacak da. Şimdi yukarı. En az 3 yaz yapmamız gerekiyor çünkü kafamızı sokmamız gerekiyor oraya. Hop, daha çok iş var bu evi tamamlamak için. Neyse birazcık hızlanalım.
Yani bazı kişiler zaten yani bu oyun oynayan herkes zaten ev yapmayı bilir. Sadece birazcık böyle bulutlara kadar değil de böyle birazcık yüksek yapacaksınız. O zaman gökyüzü evi oluyor arkadaşlar. Bundan sonra da şey yapacağız. Havuz. Havuz yapmayı öğreteceğim. Göstereceğim size. Çünkü ben havuz yapmıştım. Yine buraya. Sonra da hile yapmayı göstereceğim size arkadaşlar. Daha göstermemi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, sonra göstereceğim size. Onu da gösteririm. Havuz yapmayı da göstereceğim arkadaşlar. Bak aklıma gelmedi. Havuz yapmayı çünkü ben biliyorum. Bir tane videoda izledim. Havuz yapmayı öğrendim. PlayStation 3'te de oynuyorum arkadaşlar ben Minecraft'ı. PlayStation 3'te iki tane havuz yaptım. Bir tanesi birazcık değişik oldu da. Neyse ne. Geçelim o konu. Hani böyle bayağı bir güzel oldu o yüksek. Etrafındaki camları da rengarenk yaptım böyle. Gökkuşağında olmayan renkleri de koydum içine ve çok güzel oldu. Yorumlara yazar mısınız bir de yani? Minecraft'ta nasıl video PlayStation 3'te nasıl video çekebilirim? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum. PlayStation'dan video çekmeyi bilmiyorum.
İddia ediyor.
Yazarsanız sevinirim yani. Yanlış yaptık. Hemen kapı neden aldım ki yani? Gerekli olmayan her şeyi almışım vallahi ya. Arkadaşlar ben bu evi de mi kullansam? Burayı da büyü evi yapsam herhalde ya.
Oğlum benim uykum geldi. Hadi gel gel.
Tamam anneanne. Arkadaşlar ben bu gece anneannemde yatacağım. Ya bu neden aşağı inmiyor ya?
Arkamdan gel, ışıkları söndüreceğiz, tamam mı?
Tamam anneanne. Arkadaşlar çok geç oldu o yüzden. Abi neyse. En aşağı indiğinde direkt ben düşüyor. Arkadaşlar bu ses zombi sesleri geliyor neden ya? Merak ediyorum. Arkadaşlar ben merdiven yapacağım. Bu merdiveni yaptıktan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Koyayım da. Arkadaşlar yavaş yaptırıyor ya buna. Bana.
10 dakika sonra yukarı gel oğlum.
Tamam anneanne. Arkadaşlar anneannem çok konuşkan. Videonun başında ona sakın konuşma dedim. Yine de konuştu. Gördüğünüz gibi yine de konuştu.
Arda.
Tamam.
Telefonumu getir geriden oğlum.
Arkadaşlar ya ne değişik bir anneannem var benim. Konuşma dedikçe konuşuyor yani. Konuşma dedikçe konuşuyor. Hadi yukarı. What? Ha gelmiş. <laughs> Hadi yukarı. Geldik ama yine de çıkalım yani biz. Hiç gerek yok. Tamam ya. Ha, konuşma dedikçe konuşuyorlar ya. Ne değişikler ya. Konuşma dedikçe konuşuyorlar ya. Şimdi merdivenleri de hemen hızlıca. Hadi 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 hadi. Hadi. Sonunda geldik. İyi düştüm. Koymadığımı gördüm. Öf yani. Ha tamam. Hadi birazcık daha hızlı. Neyse aşağı. Akşam oldu arkadaşlar, göremiyorum. Oyunda da akşam oldu. Ha buradaymış. İyi. Tamam girdim. Hadi uyuyalım. Çabuk çabuk ya. Az kaldı. Ben burayı bitiririm. Arkadaşlar çatıyı yapacağız da. Bu merdiven bitince de çatı yapacağız. Ama çatı için fazla bir gerek yok. Hani çatıyı hemen yapabilirim ben. Çatıyı hızlı yapıyorum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu böyle kalacak. Yukarı.
Diğer kırıl. Şimdi çatı. Bekle. Ayrıntılı olacağız. Arkadaşlar camı yapmayacağım. Çünkü geç kalacağım en sonunda. Yani cam yapamayacağım. Hadi. Tamam. Kafama göre koydum abi bütün blokları. Çünkü hızlı oluyor. Tamam. Hadi be. Camları da yapayım. Kırmayayım size. Hadi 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 hadi. Her yerde bulut. Ne güzel. Camlarda bulut görüyorum. Dünyanın en değişik evi diye buna denir yani. Dışarıda bulut görüyorum. Dünyanın en değişik evi. Hadi. Neden bekliyor blok kurarken ya? Evde güzel oldu vallahi. Villa gibi ya. Birazcık daha geniş olsa villa olacak da. Onun için bir saat falan gerekir. Değil mi arkadaşlar? En fazla 6 saat. Ya. Hadi daha hızlı. İşimiz bitti. Eşyaları da yerleştirelim bari madem yaptık evi. Yatak. Kitaplık. Bu şu. Ay. Kitaplık. Hızlı olmam gerekiyor. Kafama göre yerleştiriyorum bütün eşyaları.
Çünkü hızlı oluyorum. Hadi. Neyse ne. Öyle değil. Tamam arkadaşlar. Şunu da koyalım şuraya yan yana. Şurada. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi aşağı hızlı. Gökyüzü evimizde yaptık. Videomu likelayıp kanalıma abone olmayı unutmayın.